<laughs> Ne yapıyorsun? Evimiz temiz oldu mu? Ne? Yeni videodan herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyiyiz.
İyi miyiz? Yaşasın. Biz bugün ne yapacağız Bulut Yiğit?
Temizlik yapacağız.
Sen bana yardım edecek misin?
Ya bir de bir şey olursa.
İşlerin olursa yardım edersin. Oy. Ben sana iş veririm, merak etme. Evet, bugün yeni halılarımızı sereceğiz. Geçen hafta gelmişti halılarım ama sermeye henüz fırsatım olmadı. Bugün hem şöyle güzel bir süpürüp sileyim evi. Eski halıları kaldırayım. Yerine yeni gelen halılarımızı serelim. Olur mu?
Yaşasın.
<laughs> Bulut salondaki halıya çay dökmüştü. Onu yıkamaya vereceğim. Yedek halım da yoktu. O yüzden ablamlar bana sağ olsunlar bir halı aldılar hediye olarak.
Evet, temizlik bitmişken hemen şöyle evi de bir gezdireyim istiyorum size. Masamın üstünde bir vazo, çiçek, herhangi bir şey olmuyor. Çünkü Bulut günün bir kısmını o masanın üstünde geçiriyor. Halımı beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bu halı aynı zamanda ablamların bana doğum günü hediyesi. 6 kız kardeş olduğum için doğum günlerinde genelde böyle birleşiyoruz. Birbirimizin ne ihtiyacı varsa ona göre hediye alıyoruz. Sağ olsun ben bu halıyı beğendiğim için onlar da bu sene bana bu halıyı hediye ettiler. Öyle burayı sildim, süpürdüm.
Yine bu kitaptan alalım.
Tamam anneciğim. Evet, şöyle mutfağı da göstereyim size. Hemen buraları da temizledim, toparladım. Yine aynı şekilde süpürüp sildim. <laughs> Bulut'u burada görebilirsiniz. Kitap okuyor. Burası yine benim girişim, antrem. Burada bir ayakkabılığım var. Şurada da bir gömme dolabım var. Sağ taraftaki geri dönüşüme gidecekler. Sol taraftakiler anneme gidecekler olarak o poşet orada duruyor. Bu da ben. Merhaba. Hemen koridordan şöyle devam ediyorum. Evet. Banyolar da yine aynı şekilde temizlendi, mislendi. Burada yatak odasında küçük bir halım vardı. Görmüşsünüzdür zannediyorum temizlik yaparken. O halıyı hemen kaldırdım yedeklere. Onu daha çok banyo için kullanırım bundan sonra diye tahmin ediyorum. Çünkü burası için zaten çok küçük geliyordu ve çok ince bir halıydı. Bu halı şimdi çok daha iyi olacak. Ablamlar diğer halıyı söylerken Kaşmir'de kampanya vardı. Ben de hem burası için hem de çocuk odası için birer tane halı söyledim. Ve yani çok çok uygun bir fiyata geldi diyebilirim size. Şöyle göstereyim. Hülya ablamdan aldığım kitabım burada gözümün önünde duruyor. Yoksa okumayı unutuyorum.
Kitabı.
Ayracını mı veriyorsun bana? Tamam, teşekkür ederim.
Aslında
Teşekkür ederim. Dolabını kapatabilir misin anneciğim? Evet, açık unutmuşsun. Evet, son olarak Bulut'un odasına geldim. Bulut'un odasında bu boşluk alan çok büyük olduğu için 3 tane farklı halı kullanıyorduk kışın. Çünkü hani yerden çok fazla soğuk oluyordu ve Bulut gördüğünüz gibi günün birçok kısmını yerlerde geçiriyor böyle.
Böyle bu Dede okuyor.
Tamam, kitap mı okuyorsun? O yüzden oyun halısını bu tarafa aldım. Çünkü bu minderleri yere atıp onların üzerinde zıplamayı çok seviyor. Burada da yine Kaşmir'in diğer halısını kullandım. Burada çok fazla zaman geçirmiyor ama yine de halı olması en azından balkondan gelecek soğuklara karşı iyi oluyor.
O senin.
Teşekkür ederim. Öyle, temizlik bitti. Şimdi dinlenmeye geçebiliriz. Bulut, dinlenelim mi? Ekmek almaya mı gidelim? Dışarıya ekmek almaya gidelim mi?
Gidelim.
<laughs> Öpücük.
Yaşasın. Geldi.
<laughs> Evet, onu mu sevdin?
Sen de
Hadi ekmek almaya gidelim. Fırın nerede?
<laughs> Anne.
Ne yapıyorsun böyle?
O koltukta yatıyorum mı?
Ne?
O koltukta.
Fırın dönüşü parkta Bulut'u oynatacaktım ama çok fazla rüzgar vardı. Bulut da üşüdüm anne, teyzemlere gidelim dedi. Böylece annemlere geçmiş olduk. 1-2 saat orada durduk. Eve geldiğimizde saat 8'e geliyordu. Bulut hemen akşam yemeğini yedi, dişlerini fırçaladı, uykuya yattı. Ramazan yine mesaide, bu akşam da geç gelecek. O yüzden yine yalnızım yani. Ben de şimdi çay koydum. Bir çay demleyeceğim. Ramazan da gelince bana eşlik eder diye umuyorum. Yorgunluğum zannediyorum yüzümden okunuyor. <laughs> Hem çocuk hem günlük ev işleri yorabiliyor. Neyse ki bugün yemeğim vardı. Bir de yemek derdim olmadı. Nohut pilavım vardı dünden. Bulut onları yedi, yattı hemen. Öyle. Ben şimdi aslına bakarsanız kitap okumak istiyorum ama kitap okursam kesinlikle uyurum. Yani bu yorgunlukla. O yüzden televizyon izleyeceğim diye düşünüyorum.
Gilmore Girls'e devam ediyorum. 7 sezondu galiba bu dizi. Beni bayağı bir süre götürür diye tahmin ediyorum. Çünkü günlük 1 ya da 2 bölüm izleyebiliyorum ancak. O da bazı günler, bazı günler hiç izleyemiyorum. Öyle halı için ablamlara tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yani şu anda bu evin temizliği, halıların yeni yeni eşya enerjisi bana da bir enerji katıyor aslına bakarsanız. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Öyle. Bizden bugünlük de böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.